Antalya hakkında üç genç Bunu bölgesinde şiperin üstünde mahsur kalmış şemsiyeyle beraber. Poyraz'ın etkisiyle daha açığa kadar gelmişler. Şimdi onları kurtaracağız. Burada garipler mahsur kalmışlar. Bizi kurtaran yok mu diye bekliyorlar. Bakın şunların hallerine bir. Allah'ın kurtaran yok bizi diye küfür ediyorlar. Bunları biz görmeseydik eğer bunlar kaybolacaklardı. Bunlar bunu olamazdı büyük ihtimalle. Bunları şimdi kurtaracağız. Tekneye alacağız. Burada mahsur kalmışlar. Şimdi onları alacağız, kurtaracağız. Teknemizi alıp araya götüreceğiz hayırlısıyla Allah'ın izniyle. Sağ salim bir şekilde.